Ateş belli bir uyarana yanıt olarak, bu uyaran herhangi bir mikrop veya aşı olabilir. E, merkezi sinir sistemimizin kontrolü altında vücut sıcaklığının normalin üzerine çıkmasıdır. Ateş aslında vücudumuzun verdiği fizyolojik bir tepkidir. Bizim hastalığımızın daha da kötüleşmesine sebep olmaz veya ileride çocuğun nörolojik anlamda bir sıkıntı yaşamasına kesinlikle sebep olmaz. Ateş ölçümünde farklı rehberler olmakla birlikte pratik olarak bir ayın altında koltuk altından, bir aydan büyük çocuklarda ise kulaktan ölçüm daha e, uygun bir yaklaşım olacaktır. E, eskiden uygulanan rektal ölçümler hem hijyenik olarak uygun olmaması hem de yanlış e, uygulamayla e, anal bölgede hasar verebilme riskinden ötürü artık çok tercih etmiyoruz. Peki bu ölçümün sonucuna göre kaç derecenin üstünü ateş kabul edelim? E, genel olarak hangi yöntemle ölçersek ölçelim otuz sekiz derece ve üstü ateş olarak kabul edilmektedir. Gün içinde vücut ısımız çok değişken bir şekilde seyredebilir. otuz beş buçuk otuz altı derece ile otuz yedi dokuza kadar değişken seyredebilir. Önemli olan burada bu ateşin takipte devam edip etmediği, daha da yükselip yükselmediği, çocuğun genel durumunda, aktivitesinde, neşesinde bir kayıp olmadığıdır. Bu konuda e, aceleci davranıp panik olup erken dönemde ateş düşürücü vermek çok uygun olmaz. Diş çıkarma vücut ısısında bir artışa neden olabilir. Fakat yapılan hiçbir çalışmada otuz sekiz derece ve üzerindeki ateş ile birlikte ilişkilendirilmemiştir. Dolayısıyla ateşin dişe bağlı olduğunu söylemeden önce iyi bir değerlendirme yapmak daha uygun olacaktır. Ateşli bir çocuğun tedavisinde amaç vücut ısısını düşürmekten ziyade çocuğun iyilik halinin, keyifsizliğinin, ağrısının, sızısının eee, ve beslenme azlığını düzeltmeyi amaçlamaktır. Tedavide ilk basamak iyi bir sıvı alımı, hidrasyon sağlamak, istirahatini sağlamak, gerekli durumlarda da yani ateşi otuz dokuz derece ve üzerindeyse, şiddetli ağrısı ve huzursuzluğu varsa ateş düşürücü vermek uygun olabilir. Fakat unutulmaması gereken bir nokta, eğer çocuk huzurlu ve keyifli ise uykudayken uyandırıp ateş düşürücü vermek gibi bir durum söz konusu değildir.
Periferik soğutma, yani vücudu, e, oda ısısındaki bir suyla yıkama ya da silme şeklindeki uygulamalar özellikle acil servislerde çok sık uygulanmaktadır. Sıcak çarpması gibi uç organ hasarının riskli olduğu durumlarda kullanmakla birlikte öncesinde bilinen bir hastalığı olmayan, herhangi bir riski olmayan çocuklarda rutinde uygulamayı aslında çok önermiyoruz. Fakat ateşli havale gibi ateşin, e, tehlike oluşturabileceği bazı hastalıklarda kullanabilmekteyiz. Burada önemli olan nokta, e, suyun mutlaka otuz derece civarı, yani oda ısısında olması gerekmektedir. Ayrıca ateş düşürücü verildikten en erken yarım saat sonra fizik soğutma uygulamaya başlamamız gerekir. Çünkü vücut yanlış olarak, e, dış ortamın, e, soğumaya başladığını düşünerek titremeyle vücut ısısını daha da arttırabilir. Bu da tabii istenmedik bir durum oluşturur. E, bundan başka, e, fizik soğutmanın otuz dakikadan daha uzun süre uygulanmaması gerekmektedir. Dolayısıyla, e, bizim ilk baştan beri hep söylediğimiz gibi ilk hedefimiz çocuğun genel durumunu, keyfini, neşesini takip etmek, istirahat ve bol sıvı alımını sağlamak tedavideki ilk önceliğimiz olmalıdır. Ateş düşürücüleri belli aralıklarla dönüşümlü bir şekilde uygulamanın tek başına vermeye göre bilimsel olarak bir üstünlüğü saptanamamıştır. Fakat eğer ateşi otuz dokuz kırk derecenin altına inmiyor ve dirençli seyrediyor ise, öncesinde ateşli havale gibi bir risk faktörü var ise, e, kullanılabilmektedir. Burada önemli olan nokta çocuğun sıvı alımına çok dikkat etmemiz gerekir. Parasetamol ve ibuprofen isimli ilaçları da dört saatten daha erken bir şekilde dönüşümlü olarak vermememiz gerekmektedir. Ateşli bir çocukta uygulayabileceğimiz ilaç dışı yöntemler oda ısısını düşürmek olabilir. Ortalama yirmi iki yirmi beş derece bir oda ısısı eğer çocuğu rahatsız etmiyorsa uygun olabilir. Bunun dışında hava akımı sağlayan bir fan da kullanabiliriz. Fizik soğutma dediğimiz uygulamanın ne zaman faydalı olabileceğini, e, daha önce anlatmıştık. E, bunun dışında ama çocuk eğer titriyorsa ve üşüme belirtisi gösteriyorsa ince bir battaniye ile örtülmesi uygun olacaktır. Aynı zamanda çocukların yüksek ateşte uç kısımları soğumaya başlar. E, e, parmak uçları, ayak uçları, burun ucu gibi uç kısımları soğumaya başlar ve hatta küçük bebeklerde morarma bile olabilir. Dolayısıyla bu uç kısımları ısıtmamız önemlidir. Vücudun soyulup parmak uçlarının ve ayaklarının çorap ve eldivenlerle ısıtılması çok önem arz eder.
Genel olarak özetlersek bizim tedavideki amacımız ateşi düşürmekten ziyade çocuğun konforunu, huzurunu, uyku düzenini, beslenmesini biraz daha normal hale getirmemizdir. Hidrasyon yani ağızdan sıvı alımı ateşte ilk basamakta çok önem arz etmektedir. Ortam ısısının düşürülmesi, aynı zamanda soğutucu bir fan kullanılması yararlı olabilmektedir. Bunlara rağmen ateşi yükselmeye devam ediyorsa ateş düşürücü ilaçlar verilebilir. İlk tercihimiz tek bir ilaç kullanılması yönündedir. Fakat riskli bir durum varsa, yani önceden ateşli havale gibi bir durum geçirdiyse ve ateşi dirençli bir şekilde devam ediyorsa dört saatten erken olmamak üzere ateş düşürücüleri dönüşümlü bir şekilde kullanabilmekteyiz. Fizik soğutma da yine bu gibi riskli durumlarda uygulanabileceğimiz yaklaşımlardan biridir. Önemli olan nokta çocuğun eğer ateşi beş günden uzun sürüyorsa, genel durumu giderek kötüleşmeye başlıyorsa, ateşi daha da dirençli hal almaya başlıyorsa mutlaka yeniden değerlendirip ona göre tedavisini baştan düzenlemek gerekmektedir. Herkese iyi günler.